Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Nisan ayı kolim e, iki gün oldu geleli ama daha bugün açmak nasip olacak. Beraber açacağız. Şöyle yapalım. Her koli ayrı bir heyecan oluyor. Güneşte iki gün beklettim ve dezenfekte ettim. E, kolimi eve evime katmadan önce dezenfekte etmiştim zaten. Evet, ürün korumamız var. Sarımsaklı şampuan setimiz var. Ee, sarımsaklı şampuan, maske ve sabundan oluşan üçlü paket bu ay kampanyada indirimdeydi. Kaçırmadım. Çok güzel, e, yağlı, problemli, koparak dökülen saçlara e, kullanıyoruz. Çok güzel. Üye olduğunuz zaman kampanyalardan faydalanıyorsunuz. Ee, bu da sepet altı ürünümüzdü. Ee, on beş T L. Şu an katalogda otuz beş T L arkadaşlar. Dediğim gibi yine üye olduğunuz zaman avantajları görüyorsunuz. Bize özel indirimlerden, üyelere özel indirimlerden faydalanabiliyorsunuz. otuz faktörlük aloe veralı güzel bir e, güneş kremimiz. Kapatıcı özelliği de var. Faturamızı şöyle alalım. Bu şans broşürümüz. Evet arkadaşlar, ben çok severek kullanıyorum. Tahıllı kahve. E, bunlar paket halinde küçük küçük minik minik birer fincanlık. on altı adetten oluşuyor. İçinde e, yüzde altmışı tahıldan oluşuyor. Zayıflamaya yardımcı. Bu da şöyle yüz gramlısı hindiba kahvemiz. Ben e, bunu eşim severek içiyor. Bunu eşim için, bunu da kendim için sipariş verdim. Bunlar da çok güzel ürünlerimiz. Her ikisi de hem e, metabolizmamızı hızlandırıyor, hem bünyemizi kuvvetlendiriyor hastalıklara karşı. Arkadaşlar bu benim e, kireç çözücüm. E, kireç çözücümüz de çok güzel. Bunu e, yani elimize hiç zarar vermiyor. Kimyasal yok içinde zaten. E, yani e, göz yakıcı özelliği de yok. E, biliyorsunuz zam, şimdiki kireç çözücüleri asla elinize değirip kullanamazsınız. Ama bununla eldivensiz bile kullanabiliyoruz. Çok güzel çaydanlıklarda, dez aralarında, birçok yerlerde, duşakabinlerde falan, çeşme başlarında, lavabolarımızda güvenle kullanabiliriz. E, bu kampanyalıydı. E, şu, e, bu geçenlerde iki tanesi kampanya, tanesi on T L'ye kampanya düşmüştü. Ondan da sipariş verdim. Yani bundan sonra bir siparişim daha gelecek. Onu da bekliyorum. Bunu kampanyası sipariş vermiştim ama kampanyalıdan da faydalandım. O da gelecek inşallah.
Bu da yağ kir çözücümüz. Bu da çok güzel bir ürünümüz. Ocaklar, fırınlarımızda, davlumbazlarımızda, ocaklarımızda güvenle kullanabileceğimiz, bunu da eldivensiz kullanabileceğimiz bir ürünümüz. Çok güzel, mükemmel, anında çıkarıyor yağı. Bu da aparatı. Arkadaşlar bu da sepet altı ürünümüz. Saç açıcı sprey. Evet, kızlarımız için, minik kızlarımız için bu da çok güzel bir ürünümüz. Ee, bu da sepet altı ürünümüz arkadaşlar. Gül maskesi, gül. Evet, güllü kil maskemiz. Bu da e, yani bu da bize özel indirimdeydi yedi T L'ye. Bu da e, tüm cilt tipleri için uygun bir e, maskemiz. Dediğim gibi bu da üyelere özel. Üye olduğunuz zaman avantajları çok arkadaşlar. E, bu da çörek otlu şampuanımız kuru saçlar için. Ben kendim için sipariş verdim bunu. Çok severek kullanıyorum. Benim saçım kuru olduğu için. Gerçekten hani saç kremi bile kullanmadan e, yıkayıp çıkıyorsunuz. Yumuşacık oluyor saçlarınız. Çok memnunum. Arkadaşlar bir de geçenlerde bu siparişi verdiğimde böyle de bir kampanyamız vardı. V F X Pro e, makyaj bazı bir alana bir bedavaydı. yirmi beş T L'ye geliş vardı. Onu da o fırsatı da değerlendirdim. Hiç kaçırmadım. Bu ürünümüz de çok güzel. E, fondötene cildinizi hazırlıyor. E, fondötenin daha düzgün görünmesini sağlıyor. Cildim, e, yüzümüzü, cildimizi. Onun için bu da çok kam-, yani kampanyalı güzel bir ürünümüzdü. Evet, burada kataloglarımız var. Mayıs ayı kataloglarımız. Arkadaşlar e, bu da benim son ürünüm. E, bu yüz yirmi beş T L puana e, sepet altında e, üyelere özel yirmi T L'ydi. Parfüm tester seti. İçinde neler var? Şöyle kızımdan bir yardım alacağım. Açacağım çünkü. Sanıyorum şuradan açılıyor. Ay, açamadım bantını. Evet, açtım. Kopartmak istemedim çünkü bandajını. Şöyle, şöyle çevireyim. Şöyle ters oldu. Evet, koliyi ittireceğim şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. İçinde yirmi bir adet e, parfüm testerımız var. Şuradaki parfümlerin testerları. Gördüğünüz gibi. E, çok güzel. Yani bu testerlar olmadan parfüm satamayız. Ben parfüm tester setimiz vardı. Büyük e, on altı adetli. Onu da sipariş verdim. Kaçırmadım. Şöyle içinde dörtlü B B kremimiz var. Bunun içinde dört tane de V F X fondötenimiz var. Şöyle bir iki sıfır, bir iki üç gibi. Evet. E, tonlarında.
Şöyle göstereyim. Çok güzel. Bunlar e, çok küçük değil. Birer miligram yine. Bir buçuk, evet, bir buçuk miligram şu ebatta. Bu hangisiymiş? Çismi. Evet. Yani bunlar çok güzel. Bunlar e, bu tester setimizde satışlarımız artacak. Çünkü e, yani insanlar, ben kendimden de örnek vereyim. Yani bilmediğim bir kokuyu almam. Ama bunlardan, testerlardan de, denettirebiliriz müşterilerimize ve satışlarımız artar. E, yüz yirmi beş T L puana böyle parfüm tester seti, bir de sabun seti vardı. Arkadaşlar bir sipariş daha verdim. Şimdi bekliyorum. Onda da sabun setini aldım. Minik, küçük, böyle kalıplar şeklinde. E, bir pakette beş kalıp halinde. Kampanyalı bir siparişim var. Onu da bekliyorum. İnşallah gelecek. Açacağım böyle yine sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar e, bu indirimlerden, kampanyalardan faydalanmak isterseniz e, bana ulaşabilirsiniz. E, üye olan arkadaşlara bir katalog, e, iki numune ve bir tane de hediye, iki üç tane numune ve bir tane de hediye gönderiyorum ücretsiz. E, üye olup aktif olduğunuz zaman e, şirketten hediyelerimiz var. Ayrıyeten benden de hediyeniz var. Aktiflendiğiniz anda ekstra hediyemi de göndereceğim. Çekiliş, e, nakit para ödülü, e, promosyonlarımız ekibime özel var. E, bu indirimlerden, kampanyalardan ve farmasinin kazançlı dünyasından siz de faydalanın. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok sevinirim. Herkese e, hayırlı bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.